Evet arkadaşlar, günaydın. Murat'ın yanındayız. Biliyorsunuz Facebook'ta uçurduğu bir tane mavi var. Eke mi bu Murat?
Eke.
Sizin için çekimini yapayım dedi. Hava da çok puslu, kisli.
Sisli yapacak bir şey böyle kalsın şöyle. Boku güzel.
Kendisi kalkacak.
Ha. Boku güzelleşmiş. Boku güzelleşmiş.
Evet. Vallahi Murat sisli hava.
Olsun şu an.
Arkadaşlar hava sisli gördüğünüz gibi ama kuş çok hızlı uçuyor bu ya. Murat.
Şahin'e vermezsek iyi.
Baksana nasıl uçuyor bu. Füze gibi uçuyor bu. Bu hep böyle mi uçuyor? Allah Allah.
Birisini atamıyor ki. Ya bu yavruyu alayım da. Bu yavru şimdi kalkar gene.
Hiç kalkacak kuş olmasın da seyircilere güzel bir, bir video yapalım.
Yavru başlamış bu da.
Ha.
Bunu buraya koyayım da.
Baksana ya kuşlar. Sanki birisi kovalıyor gibi ama kuyruğunu çok güzel topluyor.
Ee, gel.
Ben de bayılıyorum bu kuyruğunu toplayan kuşlara. Kuş uçtuğu zaman kuyruğunu kapatacak arkadaşlar böyle. Bak. Muratçım kuş nasıl kuyruğunu toparlaması lazım değil mi? Kapatması lazım.
Sıkı o sıkı kuş şey olur. Hani diyorlar ya kuyruğunu silkeliyor işte.
Ha.
Kuş kuyruğunu sıkı olduğu için silkeler. Karışıyor birbirine.
Sefere geldiği zaman açması açacak.
Gel kuşlar böyle gelsin abi.
Çık, bıraktın mı kuşları?
He he. Çıkarlar onu.
Tam buradan yakalar mıyız güzel?
Tabi buradan geliyor zaten. Tam oradan atıyor.
Murat'ın yerini bir gün bir büyük bir kuşçumuz, hani o, bunda çocukken bir tane kuş uçuranlar oluyor ya böyle büyük kuşçular anlatıyor ya. Ne zaman en iyi kuşu uçurdun diyor. Ben on iki yaşındayken şimdi yetmiş beş yaşına gelmiş daha o kuşu unutamamış ya. Bir daha uçurmamış ya öyle. Beni davet ettiler dediler gel bir kuş izletelim sana. Bir gittim. Kuşun kuyruğu açık uçuyor.
Hı.
Kanadını Allah belamı versin diye döndürüyor.
Hı.
Kahvaltı söylediler dedim çabuk kahvaltıyı getirin ben kahvaltımı yapayım.
Gideceğim.
Gideyim buradan başım ağrıdı bu kuşu seyretmekten.
Öyle olur mu?
Ve hiç kimsenin kuşunu beğenmiyor. O bizi davet eden. Hiç kimsenin kuşunu da beğenmiyor. Yok ben buradayken oradayken kuş böyle yapıyordu, böyle uçuruyordu. Ama bak hiç kuş şey yapmadı ha. Hiç kuş kanadından vazgeçmedi. Hep aynı kanat salladı bak.
İyi ki bu montu aldım bugün ya. Kendime geldim. Bu kuş çok güzel sarıyormuş. Videolardan izledik. İnşallah güzel bir oyun yapar size bugün. Sal sal. Şahin gibi ha. Yan kanadına dönüyor Şahin gibi. Bakıyor diyor nasıl gireceğim orada.
Hava kötü inşallah da erken de gitsin de.
Hava çok kötü. Sis ya her taraf.
Dedim kalkar ama dokuza doğru kalkmadı.
Ee, Salih abinin oraya gidecektik. Sis var diye gitmedik.
Aynen.
Hadi sen dedin gidelim abi buraya.
Bir saate kalkması lazım.
Normalde planımız bugün Salih abinin kuşunu çekmekti. Onun, onda da güzel bir tane kuş var.
Aynen.
Çekeceğim size onu. O kapıyı kapat ki.
Kuşlar dışarı diyor.
Kızmış ama.
Eşte dedi ha.
Geldi. Çok güzel girecek ama. Kanat kırmışları hoşuma gitti o kuşun. Kuş yandan bakıyor ya. Kapat kapıyı.
Daha girmez o.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bir girdi mi nasıl girecek seyret. Kuş güzel çeviriyor kendini. Hiç kesmedim, dört beş dakikadır uçuyor. Heh, bak bak bak. Böyle giriyor değil mi?
Aha.
Şimdi biraz meyilleşti.
Ya bir iki başını çek de bari. Hava kötü. Hiç içime de sinmedi bu havada. Hayvan kuru olacak hava. Bak kanatlarını ıslatır.
Evet, nem var.
Vallahi.
Allah'tan rüzgar yok. Rüzgar da olsa var ya mahveder o. Geçen hafta Murat'ın burada çekim yapmış. Çay söyledin mi birader?
Söyleyeyim mi?
Diyorlar ya iyi kuşun altında çay içmek güzelmiş.
Aynen.
Bakalım. Anladın Muratçım. Adam dedi gel sana bir kuş uçuracağım, hayatının kuşu. Bir baktım kuş kanatlarını kuyruğun üstüne koymuş. Nasıl biliyor musun? Yelpaze gibi gidiyor. Bir de kuyruğu açık. Nefret ediyorum o kuştan. Bak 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 aferin güzel eğiliyor ha. Yapacak bir hareket, bir şov yapacak. Hiç durdurmayacağım. Bir şovunu yakalayayım bunu.
Hemen simidi mimidi yedim.
Hı.
<laughs> Arabaya bindim kaçtım. Kendinize iyi bakın dedim. Bir geldim derneğe, kaç saat uçmuş? Altı saat. Ne yapmış? E valla dört beş sefer havadan almış. Ben orada olduğum zaman da bir sefer tuttu, göreceksin ama. Yani altı yedi metre ama kanadına bindirdi.
Gitti senin eski dükkanına bak görünmüyor.
Evet.
Sis olmasaydı var ya.
Gelir oradan. Geldi bak. Geldi. Çok merak ettim ne yapacak bu kuş ya. Çok güzel uçuyor. Dişi böyle uçacak kardeşim. Biz her zaman, ben bunu altı sene önce Adil Kayabaşı abimin orada anlattım.
Sıkılı sert kuş.
Dedim ki dişi pratik olacak. Kanadını salladıktan sonra hızlı hızlı terk edecek. Erkek kuş yavaş.
Salla kanat olur.
Yavaş kanat sallayacak. Fazla uçacak. Ben de erkeğin fazla uçanını seviyorum. Hatırlamıyorum, benim çakmaklı beş saat uçuyordu ya.
Tabii canım öyle olur. O karalar da benim öyleydi.
beş saat uçuyordu.
Evet.
Çay söyledim mi? Yine unuttum.
Söyledim ya Mehmet abi.
Geldi bak, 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 bak ağacın dibinden çıkacak. Hadi lan.
Pozisyon atamıyor ki.
Bu sefer daralttı yine. Kuşları biraz bu tarafa çeksen. Bu da yok mu?
Yo çok çok kuşlar çok güzel yerinde.
Aferin. Aferin. Islandı ha, doğru söylüyor. Vallahi ıslandı Murat.
Ya işte a, a, diz, diz yap.
Aferin ulan sana. Yürü lan.
Aferin.
Ama ıslak. Ben şahidim, ıslak bu kuş.
Ya ıslandı ıslandı.
Islandı. Kanatlarını ıslattı ama güzel çıktı. on bir taklayla çıktı.
Tamam. Ya işte havalar bir iki gün daha kuru olsa atacağım festivale.
Yok vallahi e, güneş olsaydı bu kuş güzeldi.
Ya kayboldu gitti.
Bak burada burada bak, görüyor musun?
Ha bak görüyor musun?
Üf, uçak gibi.
Sen ya rüzgar eğer bu hava düzgün olsa bizi burada eritecekti.
Uçak gibi gidiyor. Aslında ne yapmak lazım biliyor musun? Birkaç tane büyük kuşçu çağırıp bu kuşun üzerinde anlatıp iyi kuş nasıl olduğunu söylemeleri lazım.
Evet.
Bak kuş görüyorsun değil mi? Ama çok tehlikeli yapıyor ha.
Ya işte atmacaya verecek kuş.
Yok atmacayı da bırak da sis kapalı mı?
Hayır. Tabii sinirleniyor gidiyor.
Hı.
Sisten göremiyor ben hiçbir yeri. Ne Şahin görür ne bir şey.
Bak geldi. Helal olsun valla.
Ya gelmez öyle gelme. Ben pırıltı şey yapınca gel, bir dedi gireyim dedi.
Aynen. Yo yo helal olsun. Güzel.
Çok akıllı kuş.
Güzel dönüyor. Bak kuyruğunu. Bak görüyorsun değil mi kanatları nasıl ıslandı?
Abi.
E ben sana dedim bugün uçurma.
Neyse hiç çekme, kapat boş ver. Vallahi, vallahi çekme hiç.
Yok yok. Yok güzel şey.
Yeter, bir başını çektik at öyle yeter.
Yok bir, bir, bir başını daha çekelim.
Islandı hayvan. Çünkü kuş, kuşu ben yıktım.
Murat bu kuşu diyor böyle kupalarda bir derece tutsun da öyle çekelim.
Kim? Tabii canım atacağım işte.
Senin kafandan geçen dişi kaç takla atması lazım?
Aha bu.
Ne kadar atması lazım?
Ya iki tane iki dönem dişi ya.
Kimi? <laughs>
İki dönen dişi vardı bende işte. Sen o yirmi lira verdiğin bir dişi vardı. İki dönüyordu. Eğer iki dönmese kuş.
Bak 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 nereye kadar gitti.
Korkuyorum Şahin'e manyağa verecek kuş şimdi. Sis daha çok çöktü ha.
E bir pırı. Evet bak geliyor bak kapattı kendini orada.
Gör...
Islandı valla çok ıslandı.
<laughs> Kuş göremiyor ki kendini.
Yok kanatları ayrıldı birbirinden. Nem var.
Hadi bu.
Buna bir sürpriz yapalım. Bir sefer daha çekelim.
Tabii tabii aynen öyle.
Ondan sonraki seferlerini bir daha böyle güneşli günde çekelim. Zaten benim de işim var, gitmem lazım. Senin için geldim valla. Evet geldi kuş. Giremiyor arkadaşlar ama güzel bir kuş. Çok. Harbiden de ıslandı.
Ya kendini boşaltamıyor kuş ya.
Islandı da biliyor musun?
Ya boşaltamıyor. Bu, bu hava onun havası değil ki.
E sen boşuna kaldırdın.
Şu an bizi izleyen adamlar güler bize.
Ben sana dedim işim var gideceğim. Niye? Bu havada.
Tabii canım bu komedi, bu kuş atılır mı ama ya? Az düzelir gibi yaptı ama bak yine.
Gitti gitti baksana tam sis.
Gitti ha. Gelirken hava açmıştı yani.
Hmm. Şimdi telefonda tam gözükmüyor ama tam sis.
Gözükmez. Fişeğini görürsün anca. Eğiliyor ya. Hırsını atmıyor bile. Hırsını atmıyor.
Bak geldi. İnşallah fazla açılmaz da.
İndim mi ona ilaç vereyim. Bu hayvanı mahveder bu hava.
He?
Üç gün kendine gelemez bu hayvan.
E ben sana dedim uçurma birader. Salih abiye dedik uçurma, sen uçurdun bizi.
Düzeliyordu da değil mi? Dokuzdan sonra hava düzeliyor.
E düzeliyor değil baksana sis birader.
Daha düzelmedi. Yani hava düzelecek diye şey yap.
Ben bir ara çok en iyi kuşumu böyle böyle bir havada kaybettim.
Benim işte Arap'ın öz kardeşi dumanlı olan bu havada kayboldu gitti.
He. Geliyor. Vay pırıltı ver de uzaklaşmasın.
Geziyor geziyor.
Evet kuşumuz geldi arkadaşlar.
Pırıltıya da bakmıyor.
Geziyor kuş. Eğer var ya hava düzgün olsun göremezsin git oyundan sonra.
O da akıllı, gitmiyor fazla.
Ara ki tabii. Ara ki bulasın. Ara ki buluyor. Nerede buluyorsun? Beş dakika kayboluyor gözden.
Çok güzel geziyor.
Gezmezse kuş içi iyi yaramaz, hiçbir işe yaramaz. Kuş gezecek. Dar uçan sık böyle.
Vallahi Murat iki üç dakika sonra gideceğim ben.
Yani bir baş daha geliyor şimdi.
Geç kaldık ha, adama söz vermişiz. Geldi. Yok ya, Allah'ın izniyle şayna mayna gitmez. Aferin. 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 Islandı vallahi Murat.
Vallahi.
Vallahi kuşu mahvetti. Güzel.
Vallahi mahvoldu billahi mahvoldu.
Maşallah maşallah maşallah. Aferin ulan sana.
Aferin oyun lan senin. Ah. Oyun bırakışını görüyor musun?
Ee, güzel.
Eyvah eyvah. Vallahi kapat da pırıltı mırıltı vereyim. Şimdi böyle olmaz.
<laughs> Ben gidiyorum zaten ya, ben bekleyemem.
Kapat indireyim bunu. Tamam ha. Tamam.
Ama bunu bize bir söz vereceksin güzel bir havada.
Tamam.
Bizim kupaya uçacak mı benim kupaya?
Uçacak. Bir iki gün sonra.
Benim kupada ilk canlı yayın yapacağım bunda.
Tamam. Olur.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok. Herkesin ayağına sağlık, ayağına yüreğine sağlık.
Sağ ol, görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Bizi
Murat Atasoy'u takip etmeye devam edin.
Allah razı olsun.
Senin YouTube kanalın da var değil mi?
Var var. Var. Oraya da girin.
Murat Atasoy. He, oraya da girin.
<laughs> Var orada da var.
<laughs> Tamam, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen kümese giriyor.